Sarma. bir kilo taze yaprak, bir adet limon. İç harcı için bir buçuk su bardağı pirinç, bir su bardağı bulgur, iki adet kuru soğan, bir tatlı kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı biber salçası, yarım su bardağı sıvı yağ, yarım demet maydanoz, yarım demet dereotu, yarım su bardağı su, kimyon, karabiber, pul biber, nane, tuz. Sosu için bir tatlı kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı biber salçası, bir çay bardağı zeytinyağı, bir su bardağı su.
Şimdi yapraklarımız Tokat'tan geldi.
Hı hı.
Bizim e, Tokat'ta sürekli yaprak aldığımız bir yer var.
Evet.
Yapraklar çıktığı zaman taze taze bize gönderiyor. Şöyle güzel yapraklar.
Gerçekten tokat yaprağı ama çok özel oluyor. Ee, ince oluyor bir kere.
Evet.
Böyle gerçekten öyle gölgeyi görebilirsiniz ve
Evet. Hem ince oluyor hem bütün oluyor.
evet.
Sarması daha rahat oluyor, daha güzel oluyor.
Aynen öyle.
Yıkadığımız yaprakları şimdi kaynar suda birazcık tutacağız. Rengi değişene kadar ondan sonra alacağız bunları.
Şimdi ben bunu kayıt dışı yapacaktım.
Şöyle
Sen istersen devam et Akgün abla.
başlayayım. Hı hı.
Biz genelde şeye alışığız. Böyle salamuralara alışığız.
Salamura, evet.
Onu birkaç kere suda bekletiyoruz, çıkıyoruz. Çünkü tuz koyuyorlar içine bozulmasın diye. Gerçekten tazesinden yapan her zaman olmuyor. O yüzden ben şu an iki katı dikkat ediyorum. Pek yapmıyoruz ya, değişik geldi bana şu anda.
Tazesi biraz daha böyle tadı mayhoş oluyor. Biraz ekşimsi oluyor.
Hmm.
O daha güzel oluyor. Ben taze çıktığı zaman mutlaka haftada en az bir defa yapıyoruz.
Nasıl onu salamura yapıyorsun? Böyle şimdi biraz haşlıyorsun herhalde.
Tabii salamurasını yaparken de yaprakları böyle temizleyip üzerine tuzlu kaynar su döküyoruz.
Hemen rengi döndü.
Ondan sonra birazcık bir beş altı saat o suda bekliyor. Sonra aralarına tuz koyup cam kavanozlara ya da bidonlara basıyoruz onları. Şimdi yapraklarımızın rengi değişmeye başladı. Sen de görüyorsun Nursel'cim.
Yani bu gözümüzü korkutmasın bu işlem.
Bunları alacağız. Yok yok, çok zor bir işlem değil.
Normal hazır bir yaprağı, yapılmış bir yaprağı da alabilirsiniz.
Tabii tabii. Tabii.
Suyundan, tuzundan arındırıp tekrar bizim yapacağımız e, iç harçla sarabilirsiniz ama e, hazır böyle bilen varken bir tokatlı direkt yaprağın kendi işlemini görmek benim şahsen çok hoşuma gitti.
Şöyle rengi değişti zaten.
Evet.
Bunu alıyoruz süzgecimize.
Sen onunla uğraş, ben sana soğan doğrayayım.
Tamam.
Bir değişiklik yapayım.
Tamam.
Ee, güzel kavrulan e, bir iç harç yapacağız.
Yaprak sarmasının içinde de soğan bol olursa tadı o kadar lezzetli oluyor.
Bence de. Soğanları minik yaptım Akgün ablacığım.
En zor işte sana bıraktım Nursel'cim.
Ben bayılıyorum ya soğan doğramaya. Çok ciddi söylüyorum. Çok seviyorum. Bir de böyle hani güzel yapabildikçe minik minik daha da böyle, ama severek çünkü yapıyorum.
Evet, güzel de doğruyorsun.
O yüzden muhtemelen. İki tane yaptım. Bence orta boy iyi.
Tamam. Yapraklarımız da hazır.
Evet. İstersen yeşilliklere de sen devam et.
Tamam.
Bunu ben pek sevmedim. Dene.
Tamam, olur.
Hangisini istersen.
O, bununla yapabiliriz. Ocağı açtık mı?
Ocağı açtım.
Tamam. Bunları ben doğrayayım.
Burada küçük de var. <laughs> Hangisini seversen.
<laughs> Bıçak bol diyorsun. <laughs>
Çünkü hani bıçak elinize oturmazsa hakikaten e, güzel iş çıkmıyor. Alet işler el övünür diye boşuna söylememişler. Tamam.
Soğanlarımız kavruldu. Şimdi bunun içerisine biraz domates salçası, biraz da biber salçası koyacağız.
Akgün abla sen ne yapıyordun? Neler yapıyordun? Böyle bir hatırlat bize istersen kendini.
Evet. Ben on yedi yıl bankada çalıştım. Sonra kendimi emekliye ayırdım.
Dördüncü seferdir de aynı şeyi söyleyeceğim. Tam bankacı tipin var.
Evet. <laughs>
<laughs> Böyle ben bankacıların tipi var.
Üzerimize yapışıyor bankacılık tipi.
Öğretmenlerin bir tipi var. Böyle bir, bir ağırlık, böyle bir hanımefendilik var.
Evet, evet.
Gerçekten var.
Ama bankada da işte bize çok eğitimler verdiler.
Bayılıyorum öğretmenlere.
Yani bankaya adımımızı attığımız andan itibaren hep eğitimler var.
Hmm.
Bunlar sadece bankacılıkla ilgili eğitimler değil. Duruş eğitimi, ifade eğitimi, renkler.
Çünkü ben belki berbat bir gün yaşıyorum.
Tabii tabii.
Aa, geliyoruz böyle.
Nasıl, tabii tabii nasıl iletişim kurmak gerekir, karşındaki insanı nasıl sakinleştirmek gerekir. Bunların bile eğitimlerini aldık.
Ama biraz aşırı sakinliğiniz de beni delirtebiliyor bazen.
O <laughs>
Vallahi bak böyle.
her gün aynı sorunlarla karşılaşınca öyle oluyor.
Tamam hanımefendi. Ama böyle. Tamam. <laughs>
<laughs> Şimdi pirincimizi ekliyoruz. Bir buçuk bardak yıkanmış pirincimiz var.
Bir buçuk bardak.
Bunu ekledik.
Böyle sin- sinirlerinin falan değil mi? Sa- sağlam olması lazım.
Çünkü olmazsa kendi kendini yıpratıyorsun. Bir bardak kadar da bulgurumuz var. Bunu da ekledik. Şöyle bir karıştırıyoruz.
Muhteşem bir iş. Çok güzel. Zeytinyağlıya normalde salça konmaz ama bu tokat e, sarması.
Konmaz ama bizde konuyor. E, pirinçle yapılır. Birçok yörede pirinçle yapılır ama bizde içine bulgur da konur. Bulgurun lezzetini ben çok seviyorum.
Hı hı.
Bulgur pilavını daha çok severim mesela. Bazen pilavları bile böyle yaparım.
Hı hı.
Pirinç ve bulgur karışık yaparım. Çok lezzetli oluyor. Şimdi
Sen şimdi bankadan emekli oldun mu?
yani yaşı bekliyorum, yaş dolayısıyla olamıyorum.
Ha. Ama bıraktın.
Tabii tabii bankayı bıraktım. Biraz eşimin iş yerinde, onun muhasebe, finans işlerini, işte banka ile ilgili işlerini yapıyorum.
Güzel. Daha ne kadar önemli bir iş yapabilirsin.
<laughs> Tabii para önemli.
Tabii.
Ee, o da benim elimde diyelim, şirketin işlerinde. Ee, onun dışında da ben e, pasta yapmayı, mutfağı çok seviyordum. Yavaş yavaş böyle kendimize pasta yaparken e, onu hobi olarak yapıyorum. Aynı zamanda siparişleri yapıyorum.
Çay saati ikramların yıkılsın senin.
Şimdi <laughs>
Öyle bir geçmeyelim hemen.
evet, İçerisine bir yarım bardak kadar su ekliyoruz.
Tamamdır. Birazcık bu pişecek böyle. Biz de
O kadar. Azıcık mı pişireceksin?
azıcık pişecek.
Hmm.
Hı hı.
Normal iç pilavmış gibi.
Şöyle biraz daha ekleyelim. Bayağı var içimiz. Tamamdır. İç pilav gibi. Şimdi bunun içine baharatlarımızı da ekleyeceğiz.
Ne istersin?
Tuz, pul biber, karabiber, kimyon.
Kimyon istiyor musun?
Sarmanın içinde ne kadar çok baharat olursa tadı da o kadar lezzetli oluyor.
Arttır mı demek istiyorsun?
Yok yok.
Biraz.
Çeşitli olunca güzel. Pul biber de ekleyelim.
Nane.
Nane de güzel olur.
Yani şu tezgahta ne varsa sanırım koyuyoruz. Kekik de istiyor musun?
Evet.
O yakışmadı.
Kekik yok.
Evet.
Kekik daha böyle etli şeylere. Bunun içine bir de doğradığımız dereotu ve maydanozu da ilave edeceğiz.
Kapattıktan sonra.
Evet. Suyunu zaten çekti.
Nasıl hemen anne eli değdiği belli oluyor yemeğe. Vallahi böyle bir rengi, böyle bir güzel oluyor yani.
Evet. <laughs> Ya ben mutfağı her zaman çok seviyordum.
Hı hı.
Bankada çok yoğun çalıştığım dönemde bile akşam eve gelince çocuklar anne kek yap dese saat on birde olsa kalkıp yapardım.
Hı.
Şimdi tabii zamanda biraz daha müsait olunca canları ne isterse yapıyorum.
Ben de mutfağa girip üşenmeyen insanlara böyle hayret ediyorum, şaşırıyorum. Ben vallahi üşeniyorum yani.
Kızım diyor ki saat on buçuk olmuş. Anne un helvası yapar mısın?
Ha oldu.
Tamam kızım yaparım.
Yapamam. <laughs> Yapamam.
<laughs> Yaparım diyorum.
Belki biraz sevmiyorum yemeği ya, o yüzden o ne acaba?
İşte e, insan sevdiği şeyleri yapmaktan da daha bir...
Hayır şey, yemeği de sevmiyorum yani.
Ben seviyorum.
Ben pratik böyle salata yiyeyim, antin kuntin, yok avokado yiyeyim.
Yok.
Öyle şey.
Yok, normalde de ben yemek yerken yemeğimizin içinde işte salatası, çorbası hepsini öyle hazırlayıp sofra kuracağım.
Hmm.
Şimdi içimiz hazır. Bunun içerisine doğradığımız maydanoz ve dereotunu da ekliyoruz.
Şu anda biraz böyle döküm tava, tavalar şey sıcaklığını koruyor ya.
Evet.
Altı açıkmış gibi devam ediyor.
Şöyle bir cama alalım. Alalım mı?
Şimdi bunlar görmek ister Akgün abla.
Hı. Evet, evet.
Öyle bir üzmeyelim gençleri.
Şöyle tutalım.
Haydi bize kolay gelsin.
Evet.
Şöyle şöyle koparıyoruz bunları. Ay yaprağın o kadar güzel ki.
Şimdi iki tane kaşık alalım.
Damarlı kısmı hep içe gelecek.
Kaşıkları bulamadım ben. Yerlerini öğrendim diyorum ama.
Zaten şu yaprağı şöyle biri hazırlasın.
Ondan sonra sarması çok kolay.
Sarmak bence de çok kolay bak. Şöyle ay yaprağın çok güzel Akgün abla, bu ne? Çıt kopuyor zaten.
Tam sarmalık.
Vallahi. Nereden aldın?
Tokat'tan geliyor bize.
Hmm.
Hı hı.
Ay geçen pazarda ara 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 tokat yaprağı. Bak gerçekten iyi yaprak bulmak inanın ki çok zor. Öyle arada kandırıyorlar. Ara, şey et için ben böyle küçük seviyorum.
Tabii tabii. Evet, etlik küçüklerden güzel oluyor.
Çok zor bulunuyor ama.
Pazarda da artık bütün yapraklara topak, tokat yaprağı diyorlar.
Hmm.
Bazen e, ben soruyorum satıcılara, gerçekten Tokat'tan mı? Aa, evet abla Tokat'tan. Bak diyorum ben Tokatlıyım, anlarım yapraktan.
Sen anlarsın ki evet.
E biz öyle diyoruz diyorlar. Sen açıyorsun, ben sarıyorum, böyle güzel oluyor.
İnce mi? Bakayım nasıl yapıyorsun.
İnce. İçimiz çok pişmemiş olduğu için çok kalın sarmayalım.
Şişecek. Doğru.
Şişecek tabii.
Çok sıkışık sarmayacağım.
Ben şöyle açılmış olanlara içlerine koyduğumuz zaman
Ee, hemen yaprağın faydalarını bulsun Beyza bize.
tamam.
Ee, normalde biz sadece onu böyle sarma aracı olarak görüyoruz ya. Ee, bir sürü sarmanın şeyin yeşilliğin faydasını okudum ama e, geçen günlerde ilk defa asma yaprağını okudum.
Birçok yemekte kullanılıyor tabii yaprak.
Hepsini solluyor. Böyle bir şey yok.
Evet, çok faydalı.
Ee, üz-, mesela meyvesi üzümünden daha faydalı yaprağı. Aynı enginar gibi. Enginarın da çöpe attığımız kısımları çok faydalı.
Tabii onun da yaprağı güzel.
Ver bakalım. O daha hızlı geldi. Editör hemen yetişti. Bak. Tam benlik. Marka gözükmüyorsa. Unutkanlığın azalmasını sağlayan asma yaprağı hafızayı güçlendirirmiş.
Oo, bu çok önemli.
Tam benlik. Bana bir şeyler oluyor. İnanılmaz hafıza sorunu yaşıyorum. Toplar damarların güçlenmesini sağlıyormuş. Vücudun kuvvetlenmesinde etkiliymiş. Bacak damarlarının şişmesini önlermiş. Özellikle çocukların zeka gelişimini arttırırmış. Sürekli devam eden ishali kesermiş. Rahim kanamalarını durdururmuş. Sarılığa karşı tedavi ediciymiş. Hem-, hemoroid ve varis tedavisinde kullanılırmış. Midede oluşan iltihaplara iyi gelirmiş. Bağırsak yaralarına asma yaprağının şırası iyi gelir. Şırası, şıra suyu kaynat.
Suyu, evet, kaynatılarak yapılıyor.
Asma ağacından süzülen su tüketildiğinde böbrek taşlarını dökermiş. Ha böyle su.
Tabii asmalarda su süzülür.
Nasıl? Bu şu an haşladığın su mu?
Yok, değil. Asmanın kendisinde yaprakları koparttığınız zaman oradan bir su akar.
Hmm. İçer, içer, içeriğinde A, C, E, B on altı, K vitaminleri bulunduran asma yaprağında aynı zamanda magnezyum, demir, bakır, lif, magnezyum bir daha yazmış. Riboflavin, kalsiyum ve folat bulunurmuş. Asma yaprağı on dört kaloriymiş. beş asma yaprağı. Devam ediyor faydaları bla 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 diye. Daha ne olsun.
Daha ne olsun? Her şeye faydalı.
Gerçekten helal olsun. Evet.
Aynı kapta ne kadar pratiğiz bugün.
Tabii tabii.
Hiç bulaşık çıkarmıyoruz maşallah bize.
Hem de o kabın içindeki lezzet de geçmiş oluyor sosa.
Evet.
Birazcık salça, biraz zeytinyağı.
Şöyle birazcık dediğimiz böyle birer tatlı kaşığı,
Yağ biraz daha fazla olabilir.
bir çay bardağı.
Yeter. Hı hı. Yaprak da yağsız güzel olmuyor.
Evet.
Biraz yağ fazla koymak gerekiyor.
Ben de şeyi çok seviyorum. Böyle ağzım sulanıyor yalnız. <laughs> Islak ıslak böyle. Yumuşak yumuşak. <laughs> Kuru şey, aa tövbe ya. <laughs> Şey, ekşiden oluyor. Valla ıslak olacak, sulu sulu olacak. Öyle yaprağa bayılıyorum. Yani bitmiş hali öyle olacak.
Hı hı.
Bol limonumuz var. Nereye yaptık onları?
Limonumuz var. Üzerine limon dilimlerini koyacağız.
Yeter mi o su?
Yetmez. Biraz daha su alabiliriz.
Sıcak su.
Sıcak suyumuz vardı kettle'da. Yaprakların hafif üzerine geçecek kadar su olacak. Yeter. Limonları da dizelim şöyle.
Bol limon da biz. Ekşili de çok güzel oluyor. Aralara da koyabilirsiniz ama taze yaprak olduğu için zaten şu an kendi o üzüm yermiş gibi düşünün.
Evet.
Onun muhteşem bir mayhoşluğu var.
Çok güzel oluyor.
Hakikaten e, taze yaprağı ben de yemişimdir illaki ama uzun süredir yemiyorum bence. Hiç yaptığımı hatırlamıyorum.
Tamamdır. Limonlarımız da tamam. Şimdi üzerine e, yapraklar kabarmasın diye sizin bir...
Şunu bak dolma taşı çıkardım.
Ha, evet, evet. Bunu koyacağız. Kaynayana kadar ocak açık olacak. Dikkat etmek gerekiyor. Kaynadıktan sonra hemen ocağı kısacağız.
Anlaştık. Gel buraya koyalım. Bak alın bu tarifi, <laughs> yazın köşeye. Tokatlı yaptı, tokat yaprağından yaptı ve hakikaten muhteşem bir iç yaptın.
Evet.
Ee, salçasız biz biliyorsunuz yaşayamıyoruz. Bence de
Salça olacak, kırmızı olacak. Yemeklerimiz biraz yağlı olacak. <laughs>
aslandır Akgün abla.
Canım sağ ol.
Hadi mutfağı toplayalım, ikinci yemeğe geçelim.